Kardeşlerim selamünaleyküm. Allah Teala bizleri inşallah maddi ve manevi her manada dünyada ve ukbada rahat eden, güzel yaşayan, güzel kul olan nasipli kullardan eylesin inşallah. Şimdi sizlere bugün bereketle alakalı, ondan sonra rızkımızın çoğalmasıyla alakalı çok güzel püf noktaları vereceğim inşallah. Kur'an-ı Azimüşşan'dan bu manada rızık için, bol bereket için neler okuyabiliriz? Nasıl dualarla meşgul olabiliriz? Bu anlamda hangi ayetler tavsiye edilir? Onların hepsini size tam bir listesini vereceğim inşallah. Kur'an-ı Kerim'de hangi surenin kaçıncı ayeti? Hepsini size tek tek anlatacağım. Bunları Google'a bile yazsam bulursun yani. Şimdi söyleyeceklerimi, anlatacaklarım. Onun için ben böyle tek tek ayetleri versem hem sohbet çok uzar hem kafanız karışır. Bir de efendim bir Müslümanın hayatında dikkat etmesi gerekenler var. Niçin dikkat etmesi gereken? Rızkının artması, kazancının bereketlenmesi, maddi sıkıntılardan kurtulması için nelere dikkat etmelidir bir Müslüman? Bunları da inşallah size anlatmaya gayret edeceğim. Dostlar, şimdi evvela sohbetimize başlamadan önce bir videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım inşallah. Çok önemli, bak püf noktaları falan var ya, o birçoğu bunları yapıyor, unutuyor yani, bilmiyor, uygulamıyor. Sonra da sızlanıyor yani, ne olacak böyle, niye böyle oldu falan diye. Yapmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Anladın mı? Peki rızkımızın artması için, bereketlenmesi için, borcumuzdan kurtulmamız için arkadaşlar nelere dikkat etmemiz lazım? Gelin bunlardan konuşalım biraz inşallah. Evvela arkadaşlar hemencecik aklıma gelen birinci maddeye bunu koydum zaten. Nimeti bize ihsan eden Rabbimiz Teala'yı unutmamamız lazım. Nimeti veren Mevla'yı unutmayalım. Sürekli Allahu Teala'ya Celle Celaluhu Celle Şanuhu şükür halinde olalım. Allahu Teala'ya şükür halinde olmamız arkadaşlar rızkımızı arttırır, berekete vesile olur. İsraf etmemek. Allah'ım israf zaten bizim kanayan yaramız. Çok yakın birkaç gün önce gördüm yine internette bir video. Aman ya Rabbi, bir ekmekler atmışlar çöpe. Ekmek sapasağlam, hiç daha parça bölünmemiş. Ve adam böyle videoya almış görüntüsü şeyi, portre fotoğrafı olayları. Abi ekmeği eline alıyor. Hani zannedersin ki böyle taş gibi ekmek. Öyle bile olsa insan atmaz. Yumuşatır. Kurtlar kuşlar yer, kediler köpekler yer falan diye ayarlarsın. Yani sert ekmekse yumuşatırsın, pamuk gibi olur. Ne olacak? Abi adam ekmeği eline bir alıyor. Yemin ediyorum bizim evde yediğimiz ekmek aynı, hiç fark yok. Yumuşacık. Öylece atmışlar ya.
Namazlarda tadili erkana riayet etmek, huşu ile namazları eda etmek arkadaşlar berekete vesile olur, haberiniz olsun. Zekat ve sadaka vermek. Sadaka zaten hem belaları def eder, belaları bizden uzaklaştırır. Bir. İkincisi arkadaşlar sadaka bir insanın malının, mülkünün artmasına, çoğalmasına efendim vesile olur biiznillahi teala. Allah yolunda infak etmek, Allah için vermek, Allah için verirsen Allahu Teala da senin malını, mülkünü arttırır. Öyle diyor. Şükredersen, verirsen ve in şekertum le ezidennekum. Eğer diyor şükrederseniz ben de size verdiğim nimetimi arttırırım diyor Allah Teala. Ve sabah uykusundan kaçınmak lazım. Sabah erken kalkmak lazım. Ne demiş? Erken kalkan yol alır. Erken kalkıp yola koyulmak lazım. Hadis-i şerif de şey diyor zaten. Sabah uykusu diyor rızka manidir. Sonra belki defalarca size anlattım ama ettekraru ahsen ve lev kâne 180 kabilinden yine söylüyorum yeri geldiği için Vakıa suresini okumak. Vakıa suresini kim her gece okursa diyor hadis-i şerif peygamberimiz buyuruyor. Kim her gece okursa ona abi ebediyen sefalet isabet etmez. Allah Allah. Kim Vakıa suresini her gece okursa ebediyen ona sefalet isabet etmez. Kim bu sureyi sabahları her sabah devam ederse ona ebediyen fakirlik yaklaşmaz. Bir de malın bereketini böyle adeta söküp alan bir şey daha size söyleyeyim mi? Rızkınıza haram karıştırmak. Allah muhafaza. Rızka haram karıştırmamaya dikkat edin acılar. Akrabaları ziyaret etmek. Bak bu da çok önemli. Misafir davet etmek, misafir kabul etmek. Bazı insanlar tanıyorum evine misafir geldiği zaman adamın yüzü düşüyor ya. Malı mülkü yiyecekler zannediyor. Bazı da insanlar tanıyorum adam misafir diye deli oluyor. Misafir ağırlamaya bayılıyor adam yani. Dikkat ediyorum, misafir ağırlamayı sevenlerin de Allah-u Teala hep böyle kazancına bereket ihsan ediyor. Zaten hadis-i şerif yine misafir 10 rızkıyla gelir, birini yer, 9'unu eve bırakır. Ya bir de borçlardan kurtulma noktasında arkadaşlar Peygamberimizin tavsiye ettiği bir dua var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu duayı da inşallah namazların peşine okuyabilirsiniz. Sabah akşam okuyabilirsiniz. Müsait oldukça. Duayı yine yorumların en üstüne sabitliyoruz biz. Siz oradan arkadaşlar bakın, bu duaları alın, tamam mı? Bismillah. Allahümme falikal isbah ve ca'ilel leyl سكنا والشمس والقمر حسبانا اقض عني الدين وأغنني من الفقر وأمتعني بسمعي وبصري وقوتي في سبيلك. Manası, sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan ey benim Allah'ım, bana borçlarımı ödemeyi ihsan eyle ya Rabbi, amin. Benden fakirliği gider ya Rabbi, amin. Kulağımı, gözümü, kuvvetimi senin yolunda kullanmayı nasip eyle ya Rabbi, amin, amin, amin. Bak şu güzel duaya siz de amin deyin. Bu duayı siz de okuyun. Bir de Kur'an-ı Azimüşşan'da bereketle alakalı ayetler var. Onların tam bir listesini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar söyleyeceğim ayetleri de inşallah gücünüz yettiği kadar istediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Kur'an ayeti söyleyeceğim için abdestli olmak lazım. Müsait olmayan hanımefendiler okumazlar. Onlar da müsait oldukları zaman okurlar, tamam mı? Anlaştık mı? Araf suresinin 96. ayeti. Enbiya suresinin 81. ayeti. Bunları da yine yorumlarda göreceksiniz. En üstteki yoruma bakın, orada sizin için paylaşıyorum. Araf suresinin 137. ayeti. Hud suresi 48. ayet. İsra suresi 1. ayet. Saffat suresi 113. ayet. Enbiya suresi 71. ayet. Kaf suresi 9. ayet. Hud suresi 73. ayet. Sebe suresi 18. ayet. Fussilet suresi 10. ayet arkadaşlar. Kur'an-ı Azimüşşan'da bereketle alakalı ayetlerdir. Sizler de bunları okumayı ihmal etmeyin. İnşallah size dua ediyorum. Allah Teala maddi manevi bereketler ihsan eylesin. Allah'ım kimselere muhtaç eylemesin. Allah'ım da zorla koymasın. Amin ya Rabbel alemin. Kardeşler, sohbetimi faydalı bulduysanız pamuk eller like butonuna, videoyu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Hadi bakalım, yeni sohbette yine görüşürüz inşallah.